Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve cimrilik yapmanızı ister. Allah ise size katından bir mağfiret ve bir lütuf vaat eder. Allah her şeyi kuşatan ve her şeyi bilendir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Bir kulun kalbinde cimrilik ve iman asla bir arada bulunmaz. Allah'ım, kederden, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların eziyetinden sana sığınırım.